Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet. Her zaman olduğu gibi ben sizden bir patik paylaşacağım. Nasıl patik paylaşacağım? Arkadaş istek üzerine ördüğümüz bir modelden tek şişli, iki şişli patik istemiş. Ben beş şişi yapamıyorum. O modeli iki şişe kor gösterir misin? Evet arkadaşlar, ben burayı elli ilmek başladım. Evet, böyle bükünce ağız kısmı bu. elli ilmek başladım. Evet, üç sıra ördüm. üç sıra haroşa ördüm. dördüncü sıramızda ne yaptım? Bu, bu düz patikler bağcıksız olmaz. İlla da bağcık olacak. Evet arkadaşlar, bağcık olacak. Buraya ben bağcık yeri yapıyorum. Evet, bir tane artıyorum. iki tane kesiyorum. Bir tane artıyorum. iki tane kesiyorum. Bir tane artıyorum, iki tane kesiyorum. Evet arkadaşlar, bir tane artıp iki tane kesiyorum. Şimdi ben koyacağım modeli size gösterince zaten tanıyacaksınızdır. Beni izleyenler bilir. Evet arkadaşlar, ben şimdi bağcık yeri yapıyorum. Delikli. Evet arkadaşların isteğini kıramıyorum. Gördüğünüz gibi ben de yapmaya karar verdim. Evet arkadaşlar, ben artırdığımı tekrar haraşo olarak örüyorum. Önünü düz yapacağım. Arkasına haraşo yapacağım. Evet. Yaptığım görüyorsunuz delik oldu. Buralara bağcık yapacağız. Evet, bağlamak için bu iki şişli patikler boğazı tutmaz. Yani düzgün durmaz bağcık yapmazsa. Oraya da mecbur yerini koymak zorundayım. Evet, ben bunu şimdi ortadan ayıracağım ikiye. Artırmalarına başlayacağım. Bu boyun kısmı. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu ortalayacağım. Önden düz, düz yapıyorum. Haroşa değil, arkadan örüyorum. Evet, önü düz olacak.
İki sıra sonra modelimi. Evet arkadaşlar, şimdi ben orta sıraya geldim. yirmi iki tane buraya ördüm. yirmi iki tane ilmek. Bir tane arttırdım başına, evet bu delikli olarak, evet bu, bu şekil. bir, iki, üç, dört, dört, dört ilmek ördüm. Buraya bir sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. Evet, yirmi iki buradan iki tane daha öreyim. Şimdi ne yapayım? Tekrar artırıyorum. Düz örüyorum arkadan. Evet, ben buradan sürekli artıracağım. Size göstereceğim. Her örmede göstereceğim. Evet, düz örüyorum arkadan. Evet, arkadan örüyorum. Arkadan da haroşa yapıyorum. Arkayı da haroşa olarak örüyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Dediğim model bu. Arkadaş istemiş. beş şişi yapamıyormuş. iki şişe bu modeli kor musun? Onu da gösterir misin diye. Evet. Bu benim ördüğüm dikişli olacak ama ben iki sıra ördüm burayı. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, buradan artıyor. elli ilmek başladım. Evet, buraya bağcık yerini koydum. Şimdi de buradan artırmaları var. Her seferde buradan artıyor. Her seferde buradan artacak. O da ilerleyip gidecek. Genişleyecek yani. Ben şimdi evet arkadaşlar. İki tane koydum. Evet, iki tane de siyah. İki pembe. Pardon, bunu bir çekeyim. İki pembe. Ortaya bir tane siyah. İki tane pembe.
Evet. İki tane siyah atacağım ben buraya. İki tane pembe. Bir tane ortaya siyah. Evet, iki tane daha pembe. Evet, ben bu Evet, ben ortaya geldim arkadaşlar. Buradan bir tane dört tane ilmek öreyim. Evet. iki. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Ta, tam ortaya da model koyuyorum ben. Evet, ilerledikçe açığa çıkacak ama şimdi belli olmuyor. Ortaya bir tane siyah atıyorum. İki tane pembe. Evet, siyah kenarlarına dört tane. Evet arkadaşlar, ortaya da bir tane model koydum. İki buçuk da bu kenara koydum. İki buçuk da bu kenara koyacağım. Şimdi artırıyorum siyahtan bir tane. Siyah örüyorum. Tabii pembeyi arada ben götürüyorum. Kaç kenardan koyulmuş buraya bir bakayım. Bu tarafa evet. İki tane. Ben şimdi burayı pembeyle yapacağım. Arkadaşlar pembe. İki şişli aynı modelden. Ortaya bir tane siyah. Kenara iki tane pembe. Evet, modelimizin biri tamamlandı, yerini kurduk. Şimdi iki tane ortaya siyah, iki tane pembe. Bir tane siyah çiçeğin ortasına, iki tane pembe. Kenar boşluğuna iki tane siyah atıyorum. Evet sevgili izleyicilerim, ben arkadan da modelimi aynı şekilde yapıp gidiyorum. Evet. Pembeye pembe atıyorum arkadan. Siyaha siyah atıp gidiyorum. Evet, ben burayı siyah yapıyorum. Siyah yapıyorum. Arada pembeme bir tane yürütüyorum. Evet, şimdi tekrar ortada modele geldim ben. Evet.
Evet, tekrar pembelerini atayım. Arkadan da aynı modeli yapıp gideyim. Tabii bu beş şişli değil, iki şişle aynı modeli yapacağım. İstek üzerine yapıyorum ben bunu. Arkadaşlarımı kırmıyorum, izleyicilerimi tabii. İsteklerini yerine getirmek zorundayım. Evet sevgili izleyicilerim, ben şimdi ortadaki bu boşluğa bir tane pembe atıyorum tek ipimize. İkisinin ortasına pembeleri siyah atayım. Evet, görüyorsunuz modelde. Bura, bu boşluğa da siyah atıyorum. Evet. Bu pembelere de siyah atıyorum ben. Ortada bir tane tek olanlara pembe atayım. Evet. Çiçeğimiz bu şekilde açığa çıkıyor. Burada artırmaları unutmuyorum ben. Kenardan artırıyorum. Orta genişliyor. Evet, ortada çiçeğimize geldik. Oraya da bir tane pembe atıyorum. Siyah. Evet, siyah örüyorum bu boşluğa. Artırma yerine geliyorum yine. Buraya bir tane siyahtan artırıyorum. Evet sevgili izleyicilerim. Buradan artırmalarımız devam ediyor. İki taraflı da ortalanınca ben size göstereceğim. Evet, modelimizin son sırasındayız. Evet, son sırasında pembelerimi atayım. Şimdi göstereceğim ben size.
Evet. Bu sıramız da bitti. Çiçeğimiz bitti. Evet. Şimdi artırma yapayım yine ben buraya. Evet sevgili izleyicilerim. Çiçeğimin son sırasındayım. Gördüğünüz gibi. Evet, biraz daha siz büyük örmek istiyorsanız buradan da arttırabilirsiniz. Bu iki ara var ya. Bu iki araya tor, iki tane tor koyup bu kenardan da artırabilirsiniz. İki taraflı, hem önden hem yan taraftan artırabilirsiniz. Patiğiniz büyük size göre olmasını istiyorsanız. Evet, benim buradan artırdığım gibi iki ilmeği ya da tek ilmeği bu kenarından da artırabilirsiniz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Evet, bunun da bu tarafından aynı iki taraflı bu iki ilmeğin bu kenarından da artırabilirsiniz. Bu tarafta genişleyebilir. Büyük örmek istiyorsanız. Evet. Son modelimin son sırasındayım ben. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Ben pembe atacağım. İki tane. Evet, ortada bir çiçeğimiz var. Kenarda iki buçuk. Evet, dediğim gibi bu araya geldik. Bak ben size buradan da tekrar ayrıntılı göstereyim. Evet. Şimdi buradan artıyor, orta genişliyor ya. Şu artıracağım. Evet izleyicilerim, tekrar göstermek istiyorum. Patiğinizin büyük olmasını istiyorsanız buradan başlayıp iki bu kenardan da artırıp inebilirsiniz başlayınca. Bunu unutmayın. Bu taraftan da iki ilmeğin bu tarafından da artacağınız. Evet, ben şimdi pembeleri koyacağım. Evet, siyah ortaya bir tane.
Evet, pembe. İki tane siyah. Evet. İki şişli patiğe konabiliyormuş model. Arkadaşımızın isteğini kırmadan yaptım. Ama o ayrıntıyı da anlatmak istiyorum. Biraz daha patiği büyük olmak istiyorsa olmasını oradan da artırabilir. İki taraflı artırıp inecek. Evet, modelimizin son sırasındayız. Siyahla yapıyorum bu sonlarını. Şimdi ben hep siyahla gideceğim. Siyahla gideceğim. Modelimiz açığa çıkacak. Evet arkadaşlar, dikişli patiğimiz. Evet, modelimizi koyduk. Bir tane de ortaya koyduk. Artırmanın kenarına iki buçuk bu tarafa, iki buçuk bu tarafa koydum. Evet, benim anlattığım gibi tekrar söylüyorum. Büyük olmasını istiyorsanız iki ilmek bu kenardan bir daha arttırabilirsiniz. Bir sıra daha artıp gidebilirsiniz. Şimdi ben burayı dört parmak öreceğim. Evet, dört parmak düz öreceğim. Bir daha model koymak istemiyorum. Evet, bunun kadar daha ördüm müydü? Zaten tekrar göstereceğim ben size. Altının nasıl yapılacağını, nasıl dikileceğini göstereceğim ben size. Evet, düz yapıyorum. Arkadan örüyorum. Arkadan örüyorum. Arkadan. Dikişli bu patiğimiz. Arkadaşımızın isteği üzerine yapıyorum ben bunu. İki şişli de yapabilir miyim demiş. Modeli koyabilir miyim demiş. Evet, ben de ona arkadaşımı göstermek için yapıyorum. Bu arada kanalıma abone olmayan onlar varsa abone olmasını istiyorum. Beni izlemelerini istiyorum. Ben de sizlerden yardım bekliyorum. Destek bekliyorum arkadaşlar. Destek sizlerden. Evet, düz gidiyorum. Yine artırıyorum bu arada. Evet sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi modelimiz bitti.
Patiğimizin örülüşü de dediğim gibi o elli ilmekten başlıyor. Buraya ip takmak için evet bağcık yeri yapıyor. Buradan iki tane ilmek koyup iki taraflı artırıyor. Bir buradan bir buradan artırıyor. Unutmayın bunu. Sonra ne yapıyor? Dört parmak burayı örüyor. Düz olanı dört parmak örüyor. Bir parmak daha örmem gerekiyor benim. Bir parmaktan sonra on sırada haroşa yapacaksınız. Haroşada artırma yok. Artırmanız tabii düzüne bitecek. Haroşada artırmayacağız. Tabanını yapıp on sıra çıkıp altıyla arkasından dikiş yapacaksınız. Patiğiniz hazır demektir. Evet izleyicilerim. Modelimizi koyduk dediğim gibi. Ben tarifini anlattım. Bunu unutmayın. Patiğinizin büyük olmasını istiyorsanız bu iki ilmeğin yanından bir delik daha açıp buradan tabaştan aşağıya kadar gideceksiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Görüşmek üzere.